Hepinize selam. Ben Emin. Bugün sizinle birlikte Hill Climb Racing'in altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar Metin e, yok yanımda, Türkan diyor. Metin video düzenlemeye gitti. Türkan da dışarıya çıktı arkadaşlar. Metin kaç kere çağırdım, gel video çekelim, gel video çekelim diye gelmedi. Türkan da gelmedi. O yüzden bugün videoyu tek çekiyorum arkadaşlar. altı yüz elli beş bin paramızda bu sefer arkadaşlar arazi aracını almak istiyorum arkadaşlar. Bu çok güzel bir araca benziyor arkadaşlar. yüz yetmiş beş bin verdik arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar Hill Climb Racing'in ön, önceki bölümlerini de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Arazi aracını biraz yükseltelim arkadaşlar. Bunu ilk başta otobanda süreceğim arkadaşlar. Bu güzel bir benziyor aslında. Biraz az yükseltelim ben yani. Arkadaşlar bu videoya on like atarsanız arkadaşlar Hill Climb Racing'in yedinci bölümünde gelecek arkadaşlar. Bunu yapmayı unutmuyorsunuz. Ama para bitti, bence bu kadar yeter yani. Bakalım hangi haritada sürebiliriz. Yani hadi e, çölde sürelim arkadaşlar. Bundan sonra otobanda sürürüz. Bakalım. Oğlum bu da çok ön kaldırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok ön kaldırıyor bu da. O diğer yarış arabası gibi. Oha. Aslında güzel lan bu. Oy. Oy. Baya güzel aslında arkadaşlar. Bakalım bir bin metre gelirsek bu araba olmuş diyeceğim yani. Güzel araca benziyor. Bayağı güzel uçuyor yani. Bakalım bin metre gelebilecek miyiz? Şu an çok güzel ilerliyoruz. Arkadaşlar bir sonraki bölümde hangi arabayı almak istediğimizi yorumlara yazarsanız arkadaşlar ben de o arabayı alırım. Hadi beş yüzüncü metreye geldik. Hadi. Hadi şu, şuraya da gelelim seviye bonusuna. altı yüz metre, evet. on yedi bin yani fena değil o kadardan yani. Bakalım vallahi güzel çıkıyor yani. Yokuşları iyi çıkıyor arkadaşlar. Çölde. Baya güzel aslında arkadaşlar. Güzel, sekiz yüz metre geldik arkadaşlar. Bakalım on yirmi üç bin para aldık arkadaşlar. Güzel para. Ama buradan da takılma ya. Dur, dur bir dakika. O, arkadan şöyle biraz ya olmaz ki böyle ya. Buradan buradan mı takılacağız illa? Lan dur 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 bir dakika. Arkadaşlar biz burada kaldık gibi sanki.
Oğlum çıkamıyoruz ki biz buradan. Oh. Zor zor çıktık arkadaşlar. Lan bir tane yakıt. Lan buradan takılma takılma. Takılma lan. Lan. Yakıt bitiyor. Vallahi yakıt bitiyor arkadaşlar. Şu... Ne? Arkadaşlar yakıt aldık ama kafamız değdiyse ilerleyemedik ya. Çok kötü oldu arkadaşlar. altmış altı bin para kazandık. Yani dokuz yüz metrede. Yani başka, hadi bir de otobanda deneyelim arkadaşlar. Ulan arkadaşlar tam yakıt aldık. Kafamız çarptı ya. Bakın bir otobanda iki bin metre gidebilir miyiz? Bakalım rekorumuzu kıracak mıyız arkadaşlar? Biz yarış arabasında arkadaşlar rekorumuz iki binlerde falandı arkadaşlar. Yani bu da güzel araba aslında arkadaşlar yani. Güzel. Lan önümüz vurduk. Hızımız da kesildi. Lan yakıt bitiyor. Oha. Oğlum da beş yüz metrede sakin ol lan. Yakıt bitiyor lan resmen. Arkadaşlar yani o kadar da hızlı gitmiyor yani. Hızlı gitmiyor aslında ama yine de iyi ilerliyoruz yine de. Bakalım. Aslında hızlı yani. Bence bu yarış arabasından biraz daha güzel arkadaşlar. Çünkü orada çok ölüyorduk yani. beş yüzüncü metreler geldiğimizde ölüyorduk. Bakalım. Ben basamadım ya arkadaşlar. dokuz yüz metre. Ee, yani lan on yedi bin para nedir ya? O zaman arkadaşlar bir de günlük zorluk haritamızı deneyelim. Bir, bir tane ücretsiz denememiz kalmış. Bakalım kaç metre gidebiliriz burada. Galiba arkadaşlar ücretsiz deneme bittiğimizde bizden para falan isteyecek. Çünkü oh! Ya zor olduk ya. <laughs> Abi üç yüz metreden de ölünmez ki. Yok. Arkadaşlar bizden iki taş istiyor. Yani oynamayacağım. Arkadaşlar bir, bir kere de kutupta deneyelim. Belki bunun tekerleri de buraya uygundur bakalım. Arkadaşlar biz önceki bölümde bir rally arabası almıştık arkadaşlar. Önceki bölümünü izleyenler. Arkadaşlar e, ve bin beş yüz metre gelmiştik arkadaşlar. Bayağı güzel bir rekor yani. Bakalım buna gelebilir miyiz? Yani güzel araba aslında. Yani iyi tırmanıyor. Yani yokuşlarda falan takılmıyoruz kolay kolay. Yani. Lan o nasıl bir tak? Yine yine bayıldık ya.
Bakalım bin metre gelebilir miyiz kutupta? Arkadaşlar hep ölüyoruz yani. Neden böyle olduğunu anlamıyorum. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler lütfen like atsın, abone olsun, bildirimleri de açmayı unutmayın. Ama ölmeyelim bir daha burada ya. Ha, sonunda ölmedik ya. Şu yakıtı alalım. Oğlum burada takılma ya. Şuradan çıkalım buradan. Ha. Bakalım bir metre gelebilir miyiz? Arkadaşlar bu turdan sonra ben bir para kasayım. O parayla biraz daha yükseltiriz bunu. Çünkü biraz yetersiz gibi geldi bana. Yani şu tur bitsin. Sonra bakarız. Yani kassam para biraz. Lan, lan burada takılma işte. Lan çık hadi lan. Lan senin gibi arabanın ben. Oğlum çık ya. Alt üstü bir yokuş tırmanacaksın. Heh sonunda ya. Güzel yedi yüz metre geldik. Hayır hayır. Lan buradan çık. Biz buradan çıkamayız yani. Bakalım çıkabilecek miyiz? Ha, hadi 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 hadi. Lan ucunda kalmıştık ya. Lan çok az kalmıştı. Ya hadi hadi ya. Tırman hadi hadi hadi. Oh vallahi ucu ucundan. Şöyle biraz geri gidelim. Hadi tırmanırsın be. Güzel. Bir tane takla at atamayız. Yok. Nereye atıyoruz ya? Lan çok kötü vurduk kafamızı ya. Lan ya. Arkadaşlar para kasıp geliyorum. Arkadaşlar dokuz yüz on bin altın para biriktirdim arkadaşlar. Arazi aracını şimdi yükseltebiliriz arkadaşlar. Biraz yükseltelim çünkü biraz daha önce eksiklikler var.
Başlattım.
Arkadaşlar biraz da süspansiyon geliştirelim şöyle. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Daha fazla yükseltme yapmayacağım arkadaşlar. Yeter yani daha. Hadi bir de sezonlarda deneyelim. Bakalım. Uy bak takla attı arkadaşlar, gördünüz mü? Uy. Aslında takla atabilir bir araba aslında. Oha ne yapıyorsun sen? Şöyle. Aslında arkadaşlar güzel araba. Yani bakın bir iki bin metre gelebilir miyiz?
Şöyle. Güzel. beş yüz metre geldik bakalım. bin metre falan. Bakalım o ileride arkadaşlar bir tane hareketli bir zemin vardı. Bakalım oraya geçebilecek miyiz? Oraya geçerse yani güzel araba diyebiliriz yani. Aman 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 aman. Kafamızı buraya vurup bayılmak istemiyorum. Dur lan. Hep ön kaldırıyor arkadaşlar. Yani biraz tehlikeli bir araba aslında. Lan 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 lan. Çok kötü vurduk arkadaşlar kafamızı şu an. Arkadaşlar çok kötü vurduk kafamızı. Hangi haritada deneyebiliriz yani. Hadi bir de süper kırsal alanda deneyelim arkadaşlar. Burada çok oynamadık. Yani. Lan dur, dur, taşlara basmayalım. Güzel geçiyor aslında taşların üstünden ama. Oo, köprü, köprü yıkılıyor arkadaşlar. Bu ne lan? Bu, bu nasıl bir havuç mu lan? Ne lan acaba? Yani. Bakın şuradan da geçelim yani. Uy. Güzel taklattık. Hayır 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 hayır. Aa, burada ölmüştük arkadaşlar. Şu an oraya geçtik. Rekoru geçtik şu anda arkadaşlar. Bakalım bin metre bu haritada da gelelim. Şu bayraklardan iyi altın geliyor. O yüzden lazım. Oy oy. Arkadaşlar ölüyordum az kalsın. Vallahi ölüyorduk. Arkadaşlar burada tabii bin metre gidelim, sonra videoyu bitiririz. Yani bu kadar yeter. Yine o tarlaya geldik bakalım. Hayır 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 hayır. Taşlar çok sıkıntı ya. Vallahi ölebiliriz arkadaşlar. Bakalım. Hop. Oh! Arkadaşlar çok güzel taklattım orada. Güzel. on dört bin para da buradan kazandık. Yani hiç yoktan iyidir. Az veriyor yani normal. Oh, oğlum ölüyordum lan az kalsın. Lan tırman şuraya. Lan. Lan. Oğlum burada da kalmaz ki. Hadi üstüne çık, üstüne çık, şu yakıtı al, yakıt. Heh. Vallahi kalacağım diye korktum arkadaşlar. Şu an videomuz on üç dakika oldu bakalım. bin metre gidelim. Hadi hadi hadi. bin metre. bin metre. bin metre. Lan lan. Oha! Arkadaşlar köprü kırılıyordu. Az kalsın düşecektik lan içine. Vallahi çok korktum ya. Bu ne lan? Nasıl bir tarla şu an? Hayır. Hayır. Lan!
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü nerede kaldık? Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bence arkadaşlar güzel bir videoydu. Arkadaşlar lütfen like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda hangi arabayı alalım yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım keyifli ve güzel olmuştur video arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.